Pardon. Prenses ne haber? Prensese de verelim bir tane. Ha, güzel kızlarımız geliyor. Bakanımız tebrik ediyor. Merhabalar, tebrik ediyoruz. Sizi tebrik ediyoruz. Ablam merhaba. Kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? Tebrik ediyorum. Çok da güzel çekmişsin ya maşallah. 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 Nereden?
Yaylabaşı köyü.
Ama diyoruz da. Kimin kızısın?
Sevgili.
Mursel'in kızı mısın? Evet. Babam benim arkadaşım.
Çok teşekkür ederim. Bütün işinize çok teşekkür ederim. Gününüz kutlu olsun. Kadınlar gününüz kutlu olsun. Buyurun. Başkanım.
Arkası dönüp. Zaten uzak. Tebrik ediyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz, çok şükür. çok teşekkür ediyorum.
Allah iyilik sağlık versin. Rica ederiz.
Gününüz kutlu olsun ablacığım. Teşekkür ederim canım. Çok teşekkür ederim.
Bugün güzel gün, özel gün. İyisiniz. Okullarımız iyi inşallah. Başarılar diliyorum sizlere.